Çok teşekkür ediyorum güzel karşılama için. Dedesinin kucağındaki minik yavrumuza, tüm çocuklarımıza Allah bağışlasın diyor. Gençlerimizin, çocuklarımızın güzel gözlerinden öpüyor.
Malum seçim.
Evet.
Ve bütün siyasi partiler gibi biz de oy istemek üzere geziyoruz. Ben de bugün Muhammed Başkan adına İYİ Parti'nin Genel Başkanı olarak sizleri ziyarete geldim.
İnşallah.
Oylarınıza talibiz. İnşallah ikna edebiliriz. İnşallah kalplerinize girebiliriz. Oylarınızı alabiliriz.
Bu sefer inşallah. Allah yardım.
Amin. Amin.
Hayırlı.
Allah utandırmasın.
Benim bir şeyim var. Bunu da duyurabilirsiniz.
<laughs> Buyurun.
Şimdi sigortalı çalışan emekli olurken ya da yıllık yıpramasını alıyor.
Evet. Hı hı.
Sallıyorum bir asgari ücret diye. Biz esnaf olarak Bağkur yatırıyoruz altı bin altı bin. Bizim hiçbir şekilde devlette paramız birikmiyor. Benden aldığı altı binin bin lirasını benim için ayırsın fona. Emekli olurken bana da versin. Ben de yıpranıyorum.
Muhteşem.
Yanlış bir şey yok bence.
Muhteşem.
Sigortalı çalışan birikiyorsa benden zarar yok. Yedi alsın, benim adama biriktirsin yani. Bu da bir öneri.
Muhteşem diyorum. Ben şimdi üç, üç konu başlığı hakkında düzenli konuşuyorum seçime kadar da altın çize çize gideceğim.
Olabilir.
Birisi emekliler. Yani emekliler için yedi bin lira bayram ikramiyesi talep ediyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan seçime kadar yaparsa oyları alsın.
Evet.
İtirazımız yok. Ama yapmadığı takdirde oylara talibim. Yani kişisel olarak söylüyorum bunu. İki, on bir bin lira seyyanen zam emeklilere. E, çünkü Suriyelilere bulunuyor para. Yani e, emekliye mi bulunamıyor?
Evet, evet, evet.
Üçüncüsü de asgari ücret kadar en düşük e, emeklinin maaşının olması.
Şimdi de iyi değil. Emekliyim. Ee, bir buçuk e, asgari ücretin bir buçuk katı kadar maaş alıyordum. Şu anda on bin liranın on bin lira civarında maaş alıyorum. Yani durumumuz kötü. İyi değil yani.
Evet. Evet.
Ee, işlerimiz de durgun. Yani durumumuz iyi değil.
Şimdi şöyle şöyle bir durum var.
Ekonomimiz çok kötü.
Ben tam üç yıl boyunca yirmi Ocak iki bin yirmide başladım. Pandemi dahil, pandemi sonrası dahil üç yıl boyunca Hakkari'den Edirne'ye tek tek böyle dükkan gezdim. Bu dükkanların içinde yalnız hiçbir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim. Çünkü seçim değildi. Sizi anlamak için. Şimdi isminiz nedir?
Evet. Mehmet Yaşar.
Mehmet Bey. O kadar çok şey öğrettiniz ki siz bana. Allah bin kere razı olsun. Kimse hiçbir şey bilmiyor aslında. Bu dükkanın sahibi konumundayız. Yani şunu satın almak hep nazlı olur. Ee, ama çok kolay oy veriliyor şu anda. Onun için de siyasetçi cenahı kola kutusuna bile oy verileceğini düşünüyor. Ceketimi assam, şapkamı koysam oy verilebileceğini düşünüyor.
Garanti, garanti işiyle
Onu, onu yıkın. Seçimlere bugünü bitirdik. on dört gün kaldı.
Burada yani Uşak'ta Muhammed Başkanım aday oldu. Geçtiğimiz iki bin on dokuz yılında adaydı ve çok az bir farkla kaybetti. Şimdi ikinci defa aday. Bugün beraberce dolaştık. Gördüm ki Uşaklı hemşerilerim bu defa Muhammed Başkan'ı seçecekler. Çünkü projeleriyle, dürüstlüğüyle, sözünün eri olmakla, mertliğiyle bilinen bir kardeşim. Dolayısıyla bu defa, bu defa Muhammed Başkanım hayırlısıyla Uşak Belediye Başkanımız olacak. Bütün anketlerde aynı şeyi söylüyor. Şimdi bugün bir şey fark ettim. Bugün bir şey fark ettim. Bizim parti kurulduktan sonra benim başıma ne geldiyse Muhammed Başkan'a da aynı şeyler yapılıyor. Çünkü kazanacak, kazanması çok gerçekten neredeyse, hadi yani elbette sizin kararınız ama gördüğüm kadarıyla garantilenmiş kardeşim. Dolayısıyla rakipleri tarafından gagalanmaya başlanmış. Bu da onun ne kadar ne kadar düzgün ve Uşak'a hizmet etmekle kendini yükümlü hisseden, görevli hisseden bir insan olduğunu gösterir. İddia ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Erdoğan dahil şu anda bu sistemden herkes pişmandır. Çünkü bir kişinin iki dudağı arasına sıkıştırılan bu sistem o kişiyi de herhalde hayatından son derece hayatından nefret eder hale getirmiştir. Her kararı bir kişinin verdiği bir sistem olmaz olamaz. Dolayısıyla bu ucube sistemden Türkiye'yi çıkarmak için biz bu ittifak siyasetine mecburen evet dedik. Dolayısıyla sizin sesiniz olma, bir başka seçenek ortaya koyma iddiamız mecburen mecburiyetten mecburen ve mecburiyetten ittifak siyasetinin içinde yer aldı. Şimdi tekrar söylüyorum, emekliler aç. Bugün dolayısıyla dolayısıyla bayram ikramiyesini yedi bin liraya çıkaracaksın.
Emeklilerin tümüne on bir bin lira seyyanen zam yapacaksın. En düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine getireceksin. Seçime kadar bunu yapacaksın. İsterse emekliler sana oy versin. Ama yapmadığın takdirde emeklilerin oyuna talibim talibim. Ondan sonra görün bakalım nasıl oluyormuş işler. Tutun elimden, verin bana o gücü, bakın ne oluyor. Seçin, seçin Muhammed Başkan'ı, bakın ne oluyor. Şimdi ikinci konu, gençler, herkes size söz verdi. Mülakat kaldırılacak diye. Bakın dün Bursa'da, dün Bursa'da bir arkadaşımız seksen yedi puan almış, şeyi almış, seksen yedi puan müla-, e, imtihanda almış, K P S S'de almış kızı. yetmiş üç puanlık kızının arkadaşı mülakat kazanmış, seksen yedi puan alan kız çocuğu atanamamış. Her birinizin hayatında bundan bir tane var. Dolayısıyla hani mülakat kaldırılacaktı? Dolayısıyla Sayın Erdoğan, seçime kadar verdiğin sözü tut, bu gençlerin hayatından mülakatı çıkar gitsin. Sen yapmazsan ben yapacağım.